Merhabalar arkadaşlar. Tekin Katırcıoğlu kanalındasınız. Arkadaşlar aracımız e, Doblo iki bin yirmi model bir altı dizel. E, araç Teknokar servisimize geliş sebebi rampalarda araçta bayılma vardı. Bir de yakıt aşırı sarfiyat varmış. O yüzden dolayı biz de yaptığımız kontrollerde e, şanzımanı söktük, baskı balatayı kontrol ettik. Gördüğünüz gibi debriyajda sıkıntı var. Perçinleri çıkmış. O yüzden dolayı volantı da değiştiriyoruz. Debriyaj bilyesi bu da. Gördüğünüz gibi. Volant yanmış zaten zorlamadan mütevelli. Yeni debriyaj da burada. Gördüğünüz gibi değiştirdik bunu. Gayet orj-, bunu orijinal marka aldık. Montajını yapıyoruz şu an. Toparlamasını yapıp müşterimize uğurlayacağız. Hayırlı günler arkadaşlar. Teknokar Auto Servis.